Yepyeni güzel bir videodan tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün çok kalabalık bir gün olacak. Bugün cuma günü ve çok fazla araba geliyor ve bir kısım araba geri gidiyor. Şimdi havalimanına doğru gidiyoruz. Altımda BMW X3 var ve gördüğünüz gibi yıkama ekipmanları, çocuk koltukları, cam suları tarzında bayağı bir eşya aldım yanıma. BMW X3'ümüzü alacağız. Havalimanına gideceğiz. Şu an tahminim 3 ya da 4 tane araba var orada. 2-3 tane daha gelecek ve bunlardan 3 tanesi temizlenip havalimanına tekrar konulacak. Şimdi havalimanına gidiyoruz. Araçlarımızı temizleyip tekrardan yerlerine koyacağız. Ve yoğun bir gün bizi bekliyor. Bu son yoğunluk diyebilirim çünkü artık sezon bitiyor arkadaşlar. Ne yazık ki önümüzdeki birkaç ay boyunca yavaş olacak ve birkaç ay boyunca büyük ihtimal kira parasına, işte arabaların taksitlerine çalışacağım. Tahminim öyle gözüküyor. Fiyatları biraz düşüreceğim ve kötü müşterilerim olacak fiyatları düşürdüğüm için. Ancak yapacak bir şey yok. Hadi let's get into it diyelim. Arkadaşlar şimdi havalimanına geldik. Ticket'ımızı alacağız. İlk 10 dakika bedava. O yüzden benim her zaman yaptığım bir şey var.
Reading license plate. Your ticket is being issued.
Alexa. Değil tabii ki de. Dur bakalım.
Please take your ticket. Thank you.
Siri. Hey Siri. Set up timer 8 minutes.
Good afternoon, Ken. How can I help?
Set up timer 8 minutes. Şimdi zamanlayıcıyı 8 dakikaya kuruyorum arkadaşlar.
8 minutes. Counting down.
Bu ticket'la 10 dakika içinde çıkmam lazım. Tabii ben 8 dakika diyorum ki son dakikaya bırakmamış oluyorum. Şimdi hızlıca Volkswagen Touareg'imizi bulacağız. Yıkama malzemelerini arabanın içine alıp bu ticket'la geri çıkacağız. Arkadaşlar şimdi aracımızın yanındayız. Hızlıca malzemelerimizi koyduk ve kapıları kilitlememişler <laughs> tabii ki. Evet, lockbox'ı buraya koymuşlar. Tabii ki de kapıların kilitlenmemesi biraz saçma olmuş. Ve ilginç bir şekilde lockbox'ımız da açık. Şifreyi boşuna girdim. Her neyse. Bakalım, araba çok temiz durmuyor. İlk yapacağım şey, eğer süremiz varsa şu arabanın üstündeki box'ı X3'ün üstüne aktarmak olacak. Şimdi bu aracımızı aldık arkadaşlar. Oto yıkamaya doğru gidiyoruz. Bu aracımızı temizleyip geri bırakacağız. Çünkü yaklaşık 3 saat sonra bu aracı müşteriler geri alacaklar. Şimdi şöyle bir şey fark ettim. Aracın üzerinde box var ve box bir önceki müşteriden kalma. Şu anki müşteri box istememiş. Bunu benim çıkartıp başka bir arabaya takıp işte onu yapıp bunu yapmam falan biraz pain in butt olabilir yani. Uğraşmak istemiyorum gerçekten. Müşteriye mesaj attım. Dedim ki "Hey Eric, I have a quick question for you" dedim.
Ve araçta box olduğunu daha önceki tripten ve bunu ücretsiz bir şekilde tutmak ister misin diye sordum. Would you like to keep it dedim. Of course without any charge dedim. Bakalım Eric bize ne cevap verecek? Eğer Eric olumsuz bir dönüş yaparsa bu box'ı X3'e takmaya çalışacağım. Takamazsam da arabanın içine bir şekilde koyacağım. Biraz kirli olduğu için çok koymak istemiyorum. Ama yapacak bir şey yoksa yapacak bir şey yoktur. Yıkama kuyruğundayız şu an. Quick bakım yapıyorum. Paspasları ayırdım. Box'ı çıkardım. Şöyle yan tarafa koydum, görebilirsiniz. Kuyrukta beklerken arabanın içini ben %80, %90 temizledim. İç camlar dahil. Şimdi aracın dışını temizliyoruz. Dışını kurutacağız, yakıt alacağız ve araç gitmeye hazır. Arkadaşlar, yakıtımızı aldık. Aracımız hazır. Şu an havalimanına gidiyoruz. Bu aracı bırakıp başka bir araç alıp o aracı dealer'a bırakıp daha sonra başka bir havalimanına gidip aracımızı alıp bir şeyler yapacağız. Hadi bakalım. Şimdi araç number 3'e geçtik. Hızlıca bunu alıyoruz. Ve BMW servisine doğru yola çıkıyoruz. Bunun arkası niye böyle kalmış? Hiçbir fikrim yok. Şu etrafında küçük bir tur yapmak istiyorum. Fıtı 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 fıtı. Arkadaşlar, X1'imizi BMW servisine bıraktık ve servisin bize vermiş olduğu Uber kuponuyla havalimanına geri dönüyoruz. Uber'da bir gelmek gitmedi derken geldi. Şimdi giriş yapıyoruz. Rocky Mountain Havalimanı'na geldik. Burası diğer havalimanından yaklaşık 45 dakika uzaklıkta olan daha küçük bir havalimanı. Müşteri aracı buraya bıraktı. Şimdi aracımızı aldık ve eve doğru geçiyoruz. Eve geçip kız arkadaşımı alacağım. Oradan havalimanına, asıl havalimanına tekrardan gidip iki tane daha araba alıp onları geri eve getireceğiz ve kalan araba sayısı 1'e düşmüş olacak. O bir tane kalan arabayı da muhtemelen yarına halledebiliriz diye tahmin ediyorum. Arkadaşlar, şimdi eve geldim. Bu aracımızın temizliğini yaptık. Veil. Nico da kalite kontrol yapıyor. Aracın içi temiz, dışı temiz. Cam suyunu koydum. Sadece box'ı koyacağım. Box'ı geçici olarak başka bir arabanın üzerine koymuştum. Şimdi onu almaya gideceğim. Daha sonra havalimanına doğru yola çıkacağız ve hava karardı tabii ki de gördüğünüz gibi. Ve günü hala bitiremedim. Hala 3 tane daha araba var sırada. Arkadaşlar, şimdi aldık aracımızı. Aldığımız araç Kia. Bir lastik ışığımız yanıyor. Onun dışında bir sıkıntı göremiyorum.
Insert credit card or scan validation.
30 dolar park ücreti tabii ki her zamanki gibi giriyor.
Processing credit card. When prompted by credit card reader, remove card and press button for receipt.
Şimdi bu arabayı hemen oto yıkamaya alacağım. Daha sonra havalimanına geri gelip diğer aracı alacağım.
Transaction complete. Press receipt button. Thank you for parking with us.
Çünkü havalimanında şu an iki aracım daha var.
Arkadaşlar şimdi arabalardan bir tanesini daha aldık havalimanından. Bu arabayı yıkattık. Şimdi Eda arabayı park ediyor. Ben de bu arabaya küçük bir inspection yapacağım. Görüntünün çok iyi olmadığının farkındayım ancak gece görüntüsü böyle. Şimdi bu arabayı geri götüremeyeceğiz. O yüzden bu arabayı biz burada bırakacağız. Bu arabayı yarın gelip alacağız. Şu an havalimanında bir arabamız daha kaldı. Havalimanına gidip o arabayı alacağız. Şimdi arabanın içinde eşya bırakmamaya çalışıyoruz. Bunun sebebi de hırsızlar geceleri patlatabiliyor. Ondan dolayı şuradaki eşyaları alalım. Bu araba bayağı kirliymiş bu arada. Bu arabanın temizliğini yarın yapacağız. Kameranın şarjı bitti arkadaşlar. Sonunu getiremedim videonun. Kesinlikle pasif bir iş değil arkadaşlar. Bu iş pasif bir gelir değil. Tamamen aktif bir gelir. Yani aktif çalışarak yapabileceğiniz bir para. Bu para. Gelirler tatmin edici şu sıralar. Ancak işler yavaşlıyor. Önümüzdeki 1-2 ay büyük ihtimal sadece evin kirası kadar para kazanabileceğim diye tahmin ediyorum. Çünkü çok yavaş olacak ve araba sayısı arttı. Umarım yazın bunu telafi ederiz. Yazın çok güzel olmasını bekliyorum. Ancak her zaman beklediğimiz gibi olmuyor. Çok fazla araba olursa kazançlar çok kötü düşüyor arkadaşlar. Çünkü yeni gelen arkadaşlar 2022-2023 model araçlarının fiyatlarını 40-50 dolar yapıyorlar. Ben 2013 model aracımı bile 40 dolara koymamaya çalışıyorum. Ancak onlar yüzünden fiyat düşürmek zorunda kalabiliyoruz ki rekabet etmeyi çalışalım. Ve masada para bırakıyorlar tabii ki. Hani daha yüksek fiyattan çok daha rahat kiralayacakları arabaları çok ucuza koyuyorlar. Onlardan dolayı biraz fiyatlarda azalma olabilir. Bakalım bu önümüzdeki 1-2 ay survive yaparsam ondan sonrası kolay zaten. Kısacası bir günümü anlattım bu videoda. Umarım beğenmişsinizdir. Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Orada çok fazla story paylaşıyorum. Kendinize iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.